Bir öz eleştiri yapmalıyız memleket olarak. Başımız derde girdiğinde bizim haber merkezleri, benim şahsi Twitter, Instagram hesabımda yüzlerce istek, şikayette doluyor. Yani işimize geldiğinde, ihtiyacımız olduğunda gazeteciler yardım edin bize. Ama gazeteciler gelip sizin bir eksikliğinizi görüntülediğinde vurun kırın. Diyarbakır'da karantinada bulunan bazı vatandaşların evinde yangın çıkmış. Gazeteciler de bu haberi yapmak için adrese gitti. Polis de oradaydı. Ancak virüs temaslı şahıslar bıçaklarını çekti. Hiç çekinmeden hem gazetecilere hem de polislere saldırdı.
Yangını haberleştirmek için olay yerine gittiler, koronavirüs karantinasındaki şahısların bıçaklı saldırısına uğradılar.
Ya bıçak var çocuklar. Bıçak var onlarda, gel.
Diyarbakır Merkez Bağlar ilçesinde yaşayan bir ailede koronavirüs çıktı. Testi pozitif çıkan kişi hastaneye kaldırıldı. Ailenin diğer fertleri de karantinaya alındı. Ancak karantinada bulunan kişiler akşam saatlerinde oturdukları evi ateşe verdi. Durum polise bildirildi.
Bırak gel. Ya bıçak var çocuklar.
Olay yerine çok sayıda ambulans, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Gazeteciler de bölgedeydi. Ancak başlarına hiç beklenmedik bir olay geldi.
Gelin. Gelin. Çek çek.
İhlas Haber Ajansı muhabiri Murat Başal'la Demirören Haber Ajansı muhabiri Emrah Kızıl, koronavirüs temaslı kişiler tarafından bıçaklı saldırıya uğradı. Polis ekipleri müdahalede bulundu. Ancak saldırgan grup bu kez ekiplere saldırdı.
Çek çek.
Saldırıda Başal'ın burnu kırıldı. Kızılsa vücudunun değişik yerinden bıçakla yaralandı.
E, saldıranlar hastaneden Covid'li olarak kaçan has- e, hastalarmış. Ondan sonra öğrendik. Kendi evlerini yakmışlar. Üstüne üstün bize saldırdılar. Bize yardıma gelen polislere de saldırdılar.
Ondan sonra çocuk bıçağı çekti. Benim e, şuramdan salladı. Ben kendimi geri çektim. Şuradan e, sıyırdı. Sıyırdı. Ondan sonra işte bayağı bir saldırdılar.
Saldırıyı gerçekleştiren koronavirüs temaslı üç kişi gözaltına alındı. Zanlılar ifadelerinin ardından serbest bırakıldı.